Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç ticaretiyle yine karşınızdayız. Ülkemize gelmesiyle beraber bayağı sansasyon yaratan bir arabayla beraberiz. B Y D. B Y D'nin S U V'si arkadaşlar. Şu an en çok satan arabalar arasında olduğuna dair duyumlar aldığımız anketlerde paylaşılan bir araba. Daha bize almak ya da satmak nasip olmadı. Bugün bir tanesinin başına çağrıldık. Gördüğünüz gibi evden çok uzaklaşmadık. Evin içindeyiz. Çünkü araç sahibi daha önceden de ticaret yaptığımız Uğur abimiz. Ne haber abi?
Röportaj yapıyorsun. Şey, bu hangisi B Y D'nin?
Röportaj yapıyoruz. B Y D'nin S U V'si abi.
S U V'si.
Evet.
Yani bagajı küçük diyorlar ya. Ben Peugeot beş bin sekiz kullanıyorum da.
Evet abi.
Değiştirmek istiyorum yani, benimki biraz altı yedi yaşında oldu.
iki lira abi.
Ha?
Dolu bir araba. iki lira. A-
Yok yok, bagaj, ben bagajın büyük olmasını istiyorum da.
Yani abi açıp da bakmışlığım yok. Bugün biz de başına geldik inşallah.
Ha, alacak mısınız?
İnşallah.
Öyle mi? Ha, hayırlı olsun.
Evet abi. Allah razı olsun abi.
Ha, tamam. Çünkü yani dikkatimi çekiyor ama şey, benimki yedi kişilik, bir de bagaj büyük.
Aha.
Bana yazlıkta çok lazım oluyor.
Evet anladım abi.
Ne?
Konuş abi mikrofona.
Konuş mu diyorsun? Mikrofona.
Evet konuş tabii canım.
Ha.
Röportaj yapıyoruz.
Peki, güzel görünüyor şeye, e, gözüme. YouTube'da sürekli araştırıyorum, bakıyorum ama bir büyüğü var mı, bagajı biraz daha genişi var mı diye.
Abi ben bu arabayı almak nasip olursa inşallah <laughs> sana vereyim direkt, sıkıntı yok abi.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Lazımsa.
Güzel bir araba. Yani şöyle baktığımda beğeniyorum.
Gördün, gördüğünüz gibi arkadaşlar alıcısı belirmiş. Abimiz de burada bugün gündemi de takip ettik.
Yok, takip ediyorum. Dikkatimi çekiyor. Birkaç şey var. Ama B Y D, B Y D diye çok methediliyor.
Evet ya biz de abi daha hiç al, ara, araba esnafıyız.
Takip ediyorum yani.
Daha hiç almadık da satmadık da ama böyle bir alıcı kitlesinin olduğunu da duyduğumuz için yönelelim istedik.
Bu şey mi? Hibrit mi?
Hibrit abi.
Hibrit. Ben de hibrit düşünüyorum.
Elektrik benzin. Hibrit. Az yakar.
Neyse, alırsınız inşallah.
İnşallah abi.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arabayı satmakta bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Ülkeye geliş fiyatı iki milyon arkadaşlar ama yine iki milyonun üzerinde bir fiyatlandırması var. Galiba sıradan dolayı diye tahmin ediyorum. Bu arabamız iki bin yirmi dört model. Emlakçı Uğur abimize bir ev takası karşılığında adam arabasını bozdurmuş. Uğur abimiz de dedi ki e, çocuklar ben de size bozdurayım, ne yapacağım arabayı, para lazım. Ben daha dedim ki şimdi Uğur abinin ofisine doğru gidelim.
Abi kime lazım değil ki?
Uğur abiyle bir konuşalım. Güzel bir paraya yazacağını söyledi. Şimdi bu B Y D'den yedi bin tane geleceğini duyduk. Böyle bir gemi yanaşıyormuş, yedi bin tane araba gelecekmiş. Bu da artık bayide sıra bekleme olayını bayağı azaltır. Biliyorsunuz bizim ülkemizde arkadaşlar elektrikliler çok fazla tercih edilmiyor. Yani belli başlı sebeplerden dolayı. Ama bu hem elektrikli hem benzinli olduğu için yani insanlarımızı yakalıyor. Şimdi TOGG'a bakıyorsunuz, elektrikli. Elektrikli şarj istasyonu bilmem ne, bu tarz sıralar oluyor ya da sıkıntılar oluyor. Veyahut da Chery tarafına baktığınız zaman onlar da sadece benzinli mesela. Onlarda da çok yakıyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani bu hibrit yüz kilometre elektrikli, dokuz yüz kilometrede benzinle gidebiliyorsunuz. bin kilometre yol yapabilen bir araba. O yüzden bizim ülkede tutacaktır yani. Ülkede biliyorsunuz ki az yakan araba her zaman makul arabadır. Uğur abi selamünaleyküm. Müsaitlik var mı?
Hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Merhaba. Ne haber?
Nasılsın abi?
Sağ ol sen.
İyi abi. Mikrofon ikramımızı alalım hemen.
Kardeşim.
Bir dakika abi.
Ne haber?
İyi abi, seni sormalı.
Sağ ol.
Nasılsın abi?
İyiyim.
Yine yakıyorsun maşallah.
Ha, gelin oturun buyurun. Ne yapıyorsunuz?
İyi abi. Araba var dedin, geldik.
Bizde her şey var Allah'ın izniyle.
<laughs>
Bu araba bana takastan geldi ya. Bir ev verdim.
Buradan mı verdin abi yine?
Burada burada. Ondan sonra arabam var dedi. Benim de çok hoşuma gitti araba. B yedi'yi biliyorsun.
Biliyorum abi.
Aklıma gelen ilk adam da sensin. Dedim ki Ali yetiş. Emirhan yetiş.
Yetişiyor Ali mi?
<laughs> Hemen dedim aracı şey yapalım.
Verelim.
Verelim gitsin.
Nakit lazım dedin.
Nakit lazım. Bizde araba çok.
Yani tabii.
Biliyorsun alıyoruz, satıyoruz.
Biz zaten Uğur abiyle beraber çalışıyoruz. Uğur abi genelde zaten ev ticaretinde araba bozuyorlar abi sana.
Evet, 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 evet.
Ee, öyle olduğu için de Uğur abi de bize telefon yapıyor.
Ya başkasına gitmesin.
Ee,
Sen benim dostumsun. Bir de
Allah razı olsun abi. Buradaki evi de bana Uğur abi verdi. Belki bilmeyenler vardır.
evet. İkinci gün bile değil arabanın bu arada.
İlk daha bugün mü aldın?
Tabii tabii bugün. Ondan sonra gelin bakın arabayı istiyorsanız.
Hı hı.
Ondan sonra B Y D biliyorsun. iki bin yirmi dört model.
Biliyorum biliyorum abi. yirmi dört model.
Ondan sonra plug-in hibrit bir araç.
Hı hı.
Sıfırdan yüz kilometreye altı saniyede çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Abarttın abi. dokuz.
Abarttım mı?
dokuz.
dokuz saniyede, özür dilerim.
dokuz.
O üç nokta yedi Hanlardı galiba.
Emin değilim abi. Ben B Y D konusunda çok cahilim abi.
Ha, bu biraz bize büyük geliyor. Diğer arabayı biliyorsun büyük diye sattık.
Aynen D S'i.
Ha, D S'i büyük diye sattık.
Uğur abi bu arada bize D S de vermişti.
Evet.
Bugün B Y D verecek.
E, şimdi Volkswagen Caddy'ye biniyorum.
İyi yapıyorsun abi.
<laughs> Ama güzel araba, her işimi görüyor.
Güzel araba. Güzel araba.
Farklı işlere de girdik biliyorsun.
Hı hı.
Ondan dolayı Allah'ın izniyle de bunu sana vereceğiz.
İnşallah abi. Bakalım abi araba müsaitliğin varsa.
Bakalım abi. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu harika bir fırsat için bölüyorum. Bu fırsat sizlere yarayacak. Çünkü ayakkabılara yüksek fiyat vermekten artık kurtulacaksınız. Ya mağazaya gidiyorsun, bir tane ayakkabı olmuş altı yedi bin lira. Peki Küçük Burjuvazi Store'da aldığın zaman bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane ayakkabı fiyatına bu beş ayakkabıyı alıyorsun. Hepsinin kalitesine bakıyorsun. Ayağına giyiyorsun. Numarası mı olmadı? Kalitesini mi beğenmedin? Bizlere WhatsApp hattımızdan ulaşıp iade edebiliyorsun. Bunun yanı sıra sizlere ürünleri göstereyim. Şu şekilde ürünler özel kutusunda sizlere gelecek. İçinden bizlere ulaşabileceğiniz WhatsApp hattımız ve bizlerden sizlere hediye otokokumuz gelecek. Ürünlerde poşetler, sertifikalar, içinde dünya markası güzel kalitede ayakkabılar sizleri karşılayacak. Bu şekilde kapınıza kadar ücretsiz kargo ile gönderiyoruz. Sadece bunlarla sınırlı değil. İsterseniz klasik modeller, isterseniz dünya markaları, isterseniz birbirinden farklı renk ve model ve otuz altıdan kırk yedi numaraya kadar numara seçenekleri mevcut. Eğer lahmacun küreği ayağınız yoksa eminim ki bizde bir ayakkabı sizin ayağınıza olacaktır. E siz ne bekliyorsunuz? Hemen açıklama kısmındaki linke gidin ve birbirinden farklı modelde ayakkabıları sipariş edin diyorum. Gelin videoya devam edelim.
Çekim yapacağımız bir yere geldik. Arabamız bu arkadaşlar. Metalik renkli. Öncelikle metalik renkli olması artı. Çünkü gelen arabalara baktım geneli beyaz abi.
Bir de bunun acayip bir açık bir rengi var. O olsaydı açık söyleyeyim almazdım. Bu renk çok tatlı.
Ne kadara geldi abi bu?
Ya şimdi sen alacağın rakama bak.
Söyle söyle.
Satacağına.
Yok tamam, ne kadara geldiğini vallahi merak ettim.
Vallahi Ali'cim bin sekiz yüz liraya geldi bu.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi üçe beşe bakmadım.
Tamam.
Hemen dedim nakite döneyim. Sen de biliyorsun alacağın rakamı zaten. Çok yormaya gerek yok.
bin sekiz yüz elli yedide biz anlaştık arkadaşlar.
Ha, yani sonuçta bir ticarettir bu.
Ticarettir. Ülkeye geliş fiyatı da iki. Hani.
Yani iki bin zamlandı galiba bir de yeni modelleri.
Ya şimdi yirmi dört olduğu için bunların satış fiyatı işte bir dokuz yüz kırk ile iki arasında abi değişiyor.
Evet ya bir şey söyleyeyim, araba gerçekten çok dolu bir araba. Hani ekstra ihtiyacım olsa satmam ama ihtiyacım yok, fazla araba. Ben de hemen paraya çevireyim, başka bir gayrimenkule yatırırım veyahut da tutarım o parayı, önemli değil.
Anladım. Şimdi şöyle arkadaşlar, arabamız iki bin yirmi dört model.
iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört model olduğu için herhangi bir hata boyu değişen yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok yok, kilometre yok arabada.
Şimdi bu arabalarda iki tane kilometre sayıcı var diye biliyorum. Hem elektrikle ne kadar gittiğin hem benzinle ne kadar gittiğin diye.
Evet.
Biraz alışması zor ama bence kullanışlı bir araba olduğunu düşünüyorum.
Zaten arabanın çalıştığını anlamıyorsun ilk etapta. Bu çok kötü bir şey, çok da iyi bir şey çünkü ses yok. Belli bir kilometreden sonra benzine geçiyor.
Bakalım Chery'leri ezecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar Çin'de Chery bizim ülkede iyi sattı. Bayağı iyi sattı.
Evet, evet.
Yani yirmi dördün en çok satan S U V'si Chery diye biliyorum. Sonra hatta onunla alakalı gümrük zammı falan oldu. Hani bu işi TOGG'a çevirelim diye. Sonra bir yerden sonra da TOGG oldu. En çok satan S U V araba Türkiye'de. Ama Chery'ydi. Chery'ye gümrük zammı gelmeden önce.
İlk gelen Chery'ydi.
Evet.
Sonra B Y D girdi olaya.
Çünkü Chery ilk geldiğinde dokuz yüz bin lira gibi komik bir rakamdan çıkmıştı yani. Şimdi o da pahalı da.
O Omega beşler mi? Omega beşti galiba değil mi?
Aynen.
İlk gösterişli. Wow, arabaya bak dediğimiz ama B Y D geldi, kapattı o <laughs> meseleyi bence.
Para da dokuz yüz liraydı. Şimdi B Y D'ler Çin arabası olduğu için neticede Çinliler arkadaşlar opsiyonda bir gram kısmaz. Alman arabasında opsiyonu iyi para ödeyerek alırsın. Bu arabalarda koltuk ısıtmalar, soğutmalar, head-up display'ler her şey oluyor genelde. Ama işte malzeme kalitesi tartışılıyor. Neticede Çin malı. Bizim ülkede de Çin malına karşı bir algı var.
Bir algı var. Kötü, evet.
Chery'lerde sıkıntısını yaşayanlar oldu. B Y D daha çok yeni. İlla ki bunu da bir...
Chery'lerde aks kopması falan da gördüm ben internetten.
Aynen. Aynen. Ben de onu gördüm abi.
Evet.
Yani bu B Y D konusunda da illaki uzun süreli kullanımda bir şeyler.
İnşallah olmaz. Umduğumuz gibi olur.
Ya inşallah. Tasarım olarak güzel bu arada.
Türkiye'de evet çok şık.
Şöyle şöyle önden bakarsanız arabaya birazcık Porsche'ye benzetiyor. Cayenne'e benzetmişler birazcık.
Arka taraf da öyle ama birazcık daha daralıyor galiba.
Hani genel olarak S U V yapısı önde böyle aynı Cayenne'deki gibi agresif gelmiş. Arka biraz daha bombeli. Cayenne'in çimpanı <laughs> diyebiliriz. Yan tarafta Hyundai Tucson'un eski kasasına biraz daha benziyor. Araba yeni olduğu için arkadaşlar sağdaki soldaki arabalara benzeteceğiz.
Bunlar ilave oluyor tabii.
Bunlar ilave tabii. Basamaklarımız var arkadaşlar.
Evet, koruma amaçlı hem.
Ama basamak çok sağlam değil, ben sana söyleyeyim. Şunu sağlam binsem indiririm yani.
Yani işte biz öyle aldık.
Tabii canım abi, sen bu arabanın distribütörü değilsin. Anahtar alabilir miyim abi?
Tabii tabii buyur.
Arkadaşlar arabamızın anahtarı bu şekilde. Yedeği, yedeği de var.
Yedek anahtarı da var.
Çok güzel. Abi bu belli ki açma, bu belli ki kapama, bu belli ki bagaj açma. Bu ne?
Uzaktan çalıştırma.
Şaka yapma.
Yok, şaka yapmıyorum.
Çalışacak mı?
Çalışır. Şu an çalıştı belki de.
Çalıştı.
Ses yok.
Aa, Çalıştı.
Aynı zamanda telefonla N F C sistemi var.
O ne abi?
Telefonla yüklüyorsun, arabayı buradan kilitleyebiliyorsun, görüyorsun. Buradan da açabiliyorsun.
Allah Allah.
Kartı da var aynı zamanda.
Telefonla okutarak mı? Tesla gibi mi?
Tabii tabii Q R koduyla. Kare olan var ya, telefonunu getir okutuyorsun buraya uygulamasından.
Hı hı. Açıyor.
Müziği, her şeyi kendi açıyor otomatikman buradan bu arada. Sen şu an arabayı çalıştırdın.
Allah Allah. Dur kapatıyorum abi. Buradan kapanmıyor galiba. Ha, kapanıyormuş, kapanıyormuş, tamam.
Kapatıyoruz, kapatıyorsun. Araba uzaktan kumandalı, sadece çağırdı mı gelmiyor.
<laughs> Onu da yaparlar yakında.
Onu da yaptılar gerçi de bu özelliği koymadılar ama uygulamayla bence koyabilirler.
Arabamızın jantları on dokuz arkadaşlar. Fabrikasyon güzel bir lastik markasıyla beraber gelmiş.
Daha bantları duruyor.
Daha bantları duruyor, gösterelim.
O kadar yeni yani.
Kilometre nasıl?
yedi bin sekiz yüz toplamında yapılmış olan bir kilometresi var. üç bin dört yüzü bunun elektrikli motorda, dört bin beş yüzü de benzinde. Yani arabada şu an bir kilometre yok.
Anladım abi. Yani istediğin kilometreyi elektrik orada arkadaşlar tuş shift'i var.
Evet, oradan.
İşte ben elektrikte gideceğim veya benzinde gideceğim yapabiliyorsunuz.
H E V modunda.
Aynen. Güzel vallahi, güzel özellikler. Bakalım abi sağına soluna.
İçine bak istiyorsan.
Çiziği var mıdır abi arabanın hiç?
Yok, hiçbir arızası yok. Bu arada üzerinde P P F kaplama var komple.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Güzel.
Alır almaz P P F'e soktuk.
<laughs> Güzel abi. Şunun bagajı bir açalım arkadaşlar. Elektrikli bagajımız var. Arkadaşlar bagaj bayağı küçük. Bununla alakalı zaten sıkıntılardan biri bagajının küçük olduğunu söylüyorlardı. Bence de küçük yani. Şuraya baktığınız zaman bu kadar kocaman bir S U V arabaya göre bagaj sence de küçük değil mi abi?
Bence küçük tabii ki ama şöyle bir şey var. Oturum arka tarafa göre düşünmüşler.
Tabii tabii.
Tam bir makam aracı gibi düşün. Çok rahat.
Büyük ihtimalle arka koltuklar yatıyorsa sıkıntı yok.
Yatıyor, yatıyor.
Burada bir bagaj portumuz da var, perdemiz de var. Burada illaki bir çakmaklık falan bir şey koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Ama göremedim abi.
Şurada olabilir.
Abi şu kapakların içinde olabilir belki. Yani olma, olmazsa şaşırırım yani.
Şu da, şu da elektrik veriyoruz bundan biliyorsun.
Anladım. Elektrikle şarj etmek için benzin istasyonundan da benzin de alabiliyorsun.
Tabii benzinli de gidiyor.
İkisini de kullanabiliyorsun. Keyfinize göre arkadaşlar. Elektrik isteyen elektrik, benzin isteyen benzin. Bence çok optimal bir araba olmuş. Geri görüş kameramız var. üç yüz altmış vardır illa. Çinliler çok seviyor bu işi.
Evet, evet, evet.
Bakalım ayna arkasında kameramız var mı? Evet.
Yanlarda var.
Yanlarda da üç yüz altmış kameramız da var. Anahtarsız giriş çıkış kısmımız var. Gördüğünüz gibi kapıları kilitledi ve açtı. Katlanır aynalar var. Bir kaputun altıyla başlayalım abi. Arabamızın kaputunu bir açalım. Amortisörlü kaput var. Aa, motoruna kedi girmiş. Şöyle göstereyim.
Evet, sıcağı buldum biliyorsun, kediler her yere giriyor.
Bakın. Kedi girer ve tüy döker. Allah'tan çıkmış sonra.
İyi, öldürmemişiz.
İyi öldürmemişsin abi.
Allah korusun.
Allah korusun. Arabamız bir beş arkadaşlar. iki yüz on sekiz beygir. Yine güzel bir hızlanması var. Yarı elektrikli bir motor. Fena da gitmiyor. Yani en azından bu kadar ağır bir kasayı taşıyor. Tabii ki de arabamız sıfır ayarında olduğu için herhangi bir hatası yok. Şöyle vidaları da görüyoruz. Orijinal olduğunu görüyoruz. Ben bu arabayı çok incikleyip cinciklamayacağım tabii. Ya işte Çin muhabbetini söylüyorum arkadaşlar. Kendini belli ediyor. Mesela fabrika podyeleri çokomastik çekmiş. Ama yani sanayideki usta daha güzel çeker, öyle söyleyeyim size. Arabamızın şurasında arkadaşlar bakın antifriz deposunda ufak bir sızdırma olmuş. Yani araba daha yedi bin kilometrede Bakın antifriz demirle hiç iyi anlaşmaz. Direkt buradaki vidayı paslandırmış. Altındaki demirde de antifriz izlerini görüyoruz. Antifriz kırmızı da olsa dışarıya çıktığımın mavi şekilde parlıyor zaten. Mesela fabrikasyon abi araba işte bak kalite dediğim yerler buralar. Bunu Alman'da görmezsin. Yani Çin'de görüyorsun işte.
Ee, işte ne kadar ekmek o kadar köfte.
Ya ne kadar ekmek o kadar köfte abi dediğin gibi. Yani o konuda e, biz abi yani herhangi bir reklam teklifi ya da reklam işbirliğiyle çekmiyoruz bu arabaları.
Sınıfının en güzel araçlarından biri.
O yüzden biz direkt kullanıcı yorumunu söylüyoruz. Arabanın artısını söylediğimiz gibi eksisini de söylüyoruz. Bu arabanın da eksileri bu arkadaşlar. Yani hani
Tabii tabii insanlara doğru gitmek lazım.
yani doğru doğru gideceksin abi. Alanlar e, malzeme kalitesinin tabii ki de Alman kadar iyi olmadığını ama teknolojinin ve fiyatının da uygun olduğunu bilsinler. Araba bir kullanışlı. Yani şöyle söyleyeyim. Elektrikli ve benzinle gitme olayı zaten çok kullanışlı. Fiyatının düzgün olması kullanışlı. Genel olarak da hani bu kadar yüksek kilometreler yapabilmek yine kullanışlı. Genelde bu aldığın elektrikli arabalarda abi yüz elli kilometre yaparsın, iki yüz elli kilometre yaparsın, babasını da üç yüz elli kilometre yaparsın. Sonra takar üç saat beklersin. Ama bunda öyle bir şey olmaması harika bir şey işte.
Bunda öyle bir şey yok.
Bu kullanışından bahsediyorum. Arabamızın bir arka kısmına da bakalım abi. Arka koltuklardan başlayalım. Sonra iç kısmını da göstereceğiz. Arabamızda Infinity ses sistemi var. Burada ufak kol dayamalıklarının olması çok güzel. Yani sizlere şöyle göstereyim. Arka tarafta oturan insan şu tarafa kol dayamasını koy.
Bagaj, bagaj mesafesinin neden dar olduğunu anladın mı?
Anladım, geniş.
Ve kolçağı açabilirsin.
Bayağı geniş. Tabii. Şimdi bu kolçağın ekstrası olarak arkadaşlar şu tarafta kol desteğini çok arabada görmezsiniz. Bu arabada var, güzel. Onun dışında kolçağın başka bir numarası var mı diye baktım. Yok. Normal bir kolçak.
D S gibi olmamış.
Yok abi, arka kısım çok geniş. Arka kısım gerçekten çok geniş arkadaşlar.
Geniş.
Aileler için çok uygun bir araba. Arabamız cam tavanlı arkadaşlar. Burada Type-C girişlerimiz var. Arka taraf için bağımsız klimalarımız üst kısımda. Arabada şaft tüneli yok. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şaftın olmaması bu arabayı beş kişilik yapıyor. Normalde şaft tüneli oluyor ya abi. Adam buraya geçtiği zaman böyle kalıyor.
Evet, evet.
Ama bu arabada şaft tüneli yok. Ortaya da bir kişi oturur yani.
Çok da rahat. Tabii senin boyun biraz uzun olduğu için haklı olarak ben otursam çok keyif alıyorum burada.
Abi sıkıntı olmaz. Sen zaten önde oturuyorsundur abi. Bu arada ön koltukların dizaynı harika.
Yok yok. Tabii tabii.
Spor koltuklar. Koltuklar da çok rahat bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Hava alan bir derisi var. Ön koltuklarda ısıtma da var, soğutma da var. Gayet de yumuşak, kaliteli bir malzeme. Arka koltuklarda ısıtma yok. Ön koltuklarda hem ısıtma hem soğutma var. Arkadakinin biraz altta kalanın canı çıksın olmuş ama. Can sağlığı ne diyelim.
Bence opsiyon olarak belki onu ileride koyarlar.
Cam tavanı çok büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan şuraya bir cam tavanı var. Onun dışında arkada minik bir kelebek cam var. Şuraya koymuşlar. Arka yaşam alanını da ben beğendim abi. Aileye gider. Alacak aileler bize ulaşsın. Abi senin için de buraya yanaşırken bir tane abi geldi. Diyor ben bu arabadan bakıyorum. Şimdi o abiyi buluyorum tekrar, senden alıp ona vereceğim.
Kameralar çekmiştir onu. Sen bana söyle, ben bulurum onu. Sağ ol.
<laughs> Sen bulursun, tamam. Vallahi abi hayırlısı olsun diyelim. Bir içine bakalım.
İnşallah. Tabii. Hatta bir tur atalım şöyle bir gör.
Ee, bir tur atalım abi. İçindeki özelliklerini kurcalayalım.
Tamam. Tamam. Sen kullan istiyorsan en azından.
Ee, Emirhan kullansın abi. O daha iyi anlar o işlerden.
Tamam.
Arabanın fiyatı zaten makul.
Hayırlı olsun.
Anlaşamayacağımız bir yer olacağını düşünmüyorum.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Sen ne dersen o güzel kardeşim. Allah güle güle kullan.
Ben ne dersem oysa bir sekiz yüzü alıyorum o zaman abi.
O üstüyle yemek yeriz.
Ee, sen abi sen beni öyle bir yere gidersin ki araba bana bir dokuz yüze gelir.
Sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun. Bir lacivert yaparız artık.
Tamam abi, bin sekiz yüz elliye bu arabayı alalım dümdüz. Ne sen yorul ne biz yorulalım.
Canın sağ olsun güzel kardeşim.
Eyvallah abi.
Uğur abi ne haber? Nasılsın ya?
Sağ ol Emirhan'cığım, sen nasılsın? Hoş geldin.
Direkt soğuk diye içeri atladık. Zaten elim buz tutmuş farkındaysın.
Olsun, olsun, olsun. Senin sıcaklığın yeter bize.
Eyvallah abi. Arabanın kartı dedim, bir de yedek anahtarı var mı diye soracağım sana.
Var. Yedek anahtarı, kartı da var, hepsi var.
Var değil mi? Tamam.
Aynı zamanda buradan da e, telefonla N F C'den çalıştırabiliyorsun. Dışarıda göstermiştim Ali'ye.
Hı hı.
Bakın aynı sistem burada da var.
Yani telefonu buraya koyduğun zaman arabayı çalıştırabiliyorsun. Onun mobil uygulaması var büyük ihtimalle.
Evet, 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 evet. Evet, bakın aynı zamanda şarj etme olasılığı da var.
Onu da gösteririz. Evet, iki tane kablosuz şarj yerimiz de var. İki tane büyük telefonda şarj edebilecek noktalar var. Hem de düz, gayet kullanışlı kablosuz şarj noktası.
Şu da uygulamasından açıyorsunuz. Arabayı buradan çalıştırabiliyorsun.
Evet, burada şöyle göstereyim. Arabanın içindeki yakıtı görebiliyorsunuz. Pil düzeyini görebiliyorsunuz. Şu anda yüz yüz on kilometre gidebilecek yüzde yüz seviyede bir elektriği var arabanın. Yarı depoda yakıtı bulunuyor. Buradan tüm detaylarını görebiliyorsunuz. Araba kilitli mi, açık mı, farları açık mı, herhangi bir tehlike arz eden bir durum var mı? Lastik basıncına kadar görebiliyorsunuz. Hatta aracın konumunu da görebiliyorsunuz. Şöyle arabayı her şeyiyle görebiliyorsunuz ve buraya koyduğunuz zaman N F C dediğimiz özellikle birlikte araba çalışıyor. O sesi size veriyor. Aynı şekilde aynadan da bunları yapabiliyorsunuz. Bunlar için şifre gerekiyor.
Evet.
Öyle eline telefonu alan kurcalayamıyor. Şöyle vereyim abi sana.
Aynen öyle.
Şöyle bir cam tavanımızı açalım. Şöyle hem cam tavanımız hem de sunroofumuz var. Gayet büyük. Arka taraf zaten cam olduğu için hem güneş giriyor, ferah bir hissiyat veriyor. Ön taraftan da hava alabiliyorsunuz. Bunları yavaş yavaş kaldırmaya başladılar. Bu da artık güzel özellik olarak sayıyorum. Sadece cam tavan yapıp geçiyorlar dümdüz. Bunun açılıp kapanması da güzel bir olay. Evet, arabada S O S'imiz mevcut. Zaten yeni arabaların çoğunda da artık bu var. Konumunu belirliyor. Ona göre herhangi bir kaza durumunda, acil durumda yanınıza geliyorlar. Bizim araba endüstrisinde en sevdiğimiz özellik bu arabada konulmuş. Bakın, yenilikle bir alakası yok. Bu araba teknolojik olarak dolu dolu bir araba. Ama bunu yine koymuşlar. Çünkü bu kullanışlı bir olay. Şöyle göstereyim. Gözlüklük. Buraya gözlüğünüzü koyabiliyorsunuz. İçi süet kaplı gözlüğünüz çizilmesin diye. Harika bir olay. Gözlüğünüzü koyup kapatabiliyorsunuz. Yani artık şunları arabalara ekleyelim. Bakın, teknolojilere ekliyoruz, ekranlara ekliyoruz. Bunu da eklemeye başlayalım. Artık kim ilgileniyorsa bunlarla. Bunun bir Çin tercümesini falan da yapalım da artık gereken yerlere ulaşsın bu şekilde. Evet, B Y D'nin imza hareketi. Ekranımıza geldik. Bu ekran biliyorsunuz ki büyük olması kadar da dönmesiyle meşhur. Şurada dönme tuşu mevcut. Aynı şekilde direksiyon üzerinde de bir tuş bulunuyor. Şuradan basıp çevirebiliyorsunuz. Ama şu anda bazı konumlarda döndürmeyi desteklemiyor. Şöyle yapayım. Onun bir yanında kameralara ulaşabileceğiniz tuş var. Ona basıyorum. Şu anda arabayı üç yüz altmış derece mesela görebiliyorsunuz. Sağını, solunu, arkasını, her yeri. Şöyle üç D tuşuna bastığınız zaman üç yüz altmış derece kamerası zaten mevcut. Belki bu beş yüz kırk bile olabilir. Tam fabrika verisini bilmiyorum ama arabanın her yerini görebiliyorsunuz. Bence gayet önemli bir özellik. Mesela bir çocuk ve anne gitti, onlara gösteriyor arabanın sağında solunda ne var. Her şeyi görebiliyorsunuz. İstanbul içinde böyle büyük bir araba özelinde güzel bir kullanışlı. Biz de ilk kez B Y D aldığımız için Uğur abi, seni arkada biraz böyle
Ben çok keyifle dinliyorum şu anda.
maruz bıraktık ama <laughs> daha fazla o zaman özelliğinden bahsetmeyeyim abi.
Satmamaya karar vermeye başladım. Yani bak ben bunu bilmiyordum mesela.
Yok, güzel özellik ya. Her konuda fazlası var yani, eksi yok.
Evet. Kurcalamadım fazla çünkü.
Mesela şu an kamera modundan ekranı çevirebiliyorsunuz. Direksiyon üstünden de buradan ana ekrandan da çevirebilirsiniz. Direksiyon üzerindeki tuşa basıyorum. Şimdi arabayı Tesla'dan Megane'a çevirmiş olduk. Megane'larda da Tesla ekran deniyor ama onlarda dikey konumlanıyor. Bunlarda sadece dikey formatta şikayet vardı. Bir ara görmüştüm bir arkadaşımda. Galiba CarPlay'i dikey formatta çalıştırmıyor. Şöyle bir deneyelim. CarPlay şu anda bağlıydı. Ona güncelleme geldi mi? Gelmemiş. CarPlay'e bastığım an kendi zaten otomatik yataya alıyor. Bu arada çok büyük bir ekranı var. Yani CarPlay'i biz böyle ufacık ekranlarda alıştık kullanmaya. Şöyle haritayı açalım. Ya haritayı görüyorsunuz yani. Hani neredeyse tüm şehire hakimsiniz. Çok büyük bir ekranı var. Ya uzun yolda falan çok keyifli olur. Nereden döneceğim, nereye gireceğim gibisinden bir endişeniz olmaz. Her yerde size tarif eder. Bu ekranın büyük olması gayet tatmin edici. Hayalet ekranımız var zaten. Teknoloji olarak aklınıza gelebilecek her şey mevcut. Tüm güvenlik sistemleri de mevcut. Şöyle arabanın ön kısmında da head-up display'i göstereyim. O da kamerada ne kadar gözüküyorsa artık şu şekilde önümde baya büyük bir ekran var ama kamerada ufak bir şekilde çıkıyor burada. Şöyle P O V sürüş pozisyonu da sizlere göstereyim. Hayalet ekranımız ekranla birlikte gayet içeride keyifli bir sürüş deneyimi sizlere sunuyor. Burada da aracın pil durumunu ne kadar götüreceğini vesaire kaç kilowatt yaktığını da görebiliyorsunuz. Harici litre olarak da ne kadar yaktığını görebiliyorsunuz. bin kilometreye yakın iki depo full olduğunda gidebildiğiniz bir araba. Şöyle kristal bir vitesimiz var. Küçük, güzel yapılmış. Onun yanında burada sürüş modumuz var. Ev modu bu arabanın elektrikli modu. H E V modu da hibrit motor, yani benzinli sisteme geçtiğiniz motor. Buradan modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı ve yukarı şekilde sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da klima ile alakalı hızlı bir şekilde kontrol edebileceğiniz sistemler var. Start stop'umuz var. Araba şu anda çalışıyor ama yani ses yok. Elektrikle çalışıyor. Onun haricinde de burada normal sürüş modlarımız bulunuyor. Normal, sport, eco ve kar modu. Şöyle göstereyim. Kar tarlası, çim, kum gibi yerlerde avantaj sağlayan bir modu var. Büyük ihtimalle sürüş desteği olarak bulunuyor. Ya dört çarpı dört değil araba, dört çarpı iki koymuşlar adettendir diye ama ne destek sağlıyor onu bilmiyorum. Şimdi arabanın bir sürüşüne bakalım. Araba sıfır olduğu için biz de ilk kez incelediğimiz için biraz detaylı bir şekilde arabaya baktım. D'yi attığım zaman el frenini otomatik olarak bıraktı zaten. Sürüşe başlıyorum. Uğur abi sen sürdün mü bunu? Ne kadardır sende?
Bir gün.
Bir gündür mü? <laughs> Ticareti tamamlayıp bizi aradın değil mi?
Yani şöyle, aslında akşam arayacaktım ben sizi. Ondan sonra birkaç işimiz vardı. Ondan sonra dedim arayayım bari gelsin çocuklara arabayı vereyim.
İyi yaptın abi ya, sıkıntı yok.
Çok binmedim.
Ya güzel para söyledin, biz de hızlı satar rakamı diye zaten seninle direkt fiyatta anlaştık.
Ya bizim aramızda para muhabbeti olacağını ben düşünmedim. Kimseye de sormadım.
Eyvallah abi, sağ olun. Ya sıkıntı yok abi, sen de zaten ticaretlerimizi arttıralım.
Baş tacısın.
Sen ev ticareti yapıyorsun, sana araba takası gelir. Bizden fiyat alıp onlara fiyat verebilirsin, yani problem yok.
Tabii tabii zaten öyle bir şey oldu mu ilk aklımdaki insanlarsınız.
Eyvallah, bundan sonra daha fazla senden araba bekliyoruz.
Ben de sizden daha fazla ev almanızı istiyorum.
Ya insanlar çünkü <laughs> Ya biz ev alamasak da abi en azından ev alanlara yardımcı olalım. Tabii bir tık piyasanın altında alırız ama onların da işini çözmüş oluruz.
E tabii sonuçta sende para var, millette mal var.
Eyvallah, doğru söyledin. Güzel konuştun. Sen kediden memnun musun? Biniyorsun kediye.
Vallahi ben şimdi bir iş daha kurdum.
Hı hı.
Dekorasyon işi. Bu duvar panelleri, iç kapılar, işte mutfak dolapları. Onlarla ilgili olduğu için böyle bir araç aldım. Bu arabada gerçekten daha önce almadığıma pişmanım. Niye dersen birçok işimi görüyor.
Kedi mi?
Yani yatırıyorum koltuğunu, parke koyuyorum, kaplamaları koyuyorum, mutfak dolap ufak raflarını koyuyorum. Hani bir nakliyeden kurtardı beni.
Evet evet abi. Kedi her konuda güzel ya. Yani ailecek bin, tek bin, arkasına bir şeyler at, panel van olarak kullan. Kediyi övmeye gerek yok zaten. Bizim sevdiğimiz arabalardandır. Şimdi bu arabanın sürüşüne baktığımız zaman bir S U V. Özellik olarak zaten dolu dolu bir araba. Eleştirebileceğimiz bir şey yok. Uzun yolda belki ses kalitesi, yalıtım kalitesi nasıldır? Bunları test edemiyoruz. Şu anda site içinde sürüyorum ama konfor olarak herhangi bir eksisi yok abi. Yani kasislerden geçiyorum.
Ben onu biraz test ettim açıkçası alırken. İyi, güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Yani çünkü Kuzey Marmara'da böyle biraz daha sığ ya, bu oralar rüzgar falan oluyor. Testini yapmak lazım.
Ses desibeline de şuradan bakabilirsiniz.
Ses desibel uygulaması da mı indirdin abi?
Evet, evet, şu anda hiç ses yok gibi bir şey. Bakın görüyor musunuz düşüklüğünü?
<laughs> Abi B Y D'den reklam mı aldın? Her konuda bir testimiz. Euro N C A P'tan da beş almıştır herhalde bu abi.
Ya biz vallahi olabilir. Şimdi bundan dolayı belki bir beş daha fazla alabilir bizden dolayı. İyi anlattık herhalde.
Evet evet.
Satan böyle anlatmıyordur.
Abi bu arada ama sende hep tuhaf arabalar oluyor. Yani tuhaf arabalar derken yani mesela piyasa arabası deriz ya, Megane'dır, Clio'dur falan, sen de D S, B Y D.
Ben de tuhaf adamım ama yani şimdi. <laughs> Sevmiyorum abi ya. Niye? Şimdi ben Mercedes'e de bindim biliyorsunuz, B M W'ye de bindim.
Evet.
Bunlardaki doluluk onlarda yok.
Opsiyon çok fazla abi onların.
Opsiyon seviyorum ben de. Gösterişli araba seviyorum diye.
Bir de bunların emsali mesela hibrit bir motor aldığın zaman markadan düşünürsen şu an ülkedeki Honda'da mesela emsalleri var. H R V'ler, C R V'ler falan. İşte Qashqai'lerin yeni hibritleri falan çıktı. Onlar üç milyon, üç buçuk milyon bandında. Yani neredeyse bu arabadan iki tane alabiliyorsun. E, kalite olarak da onlar da zaten çok kaliteli arabalar değil. Gidip de Mercedes'in E Q S ile bunu kıyaslamıyorum ama diğer markalarla kıyasladığın zaman bence onların fiyatları inanılmaz abartılıyor yani.
Yani sadece Türkiye'de şöyle bir vergi olayı var. Çin bunu biraz ezdi gibi geldi bana. Onlar da yavaş yavaş bence bir bayrak çekerler gibi geliyor. Eğer Çin bu piyasaya güçlü girerse.
Evet. Abi şimdi şöyle abi, Chery'e o aslında biraz gözdağı şeyindeydi. Hani B Y D de zaten bunu kabul etti. Manisa'da bir şimdi fabrika kuruyor. Onu da iki sene içinde tamamlar. Ardından fiyatların normale düşeceğini düşünüyorum yani. Çünkü o gümrük vergisi eğer Türkiye'de üretim yapıyorsan geçerli değil.
İnşallah. Ben Togg'lara da baktım mesela. Togg'lar da güzel araba. Güzel bir...
Bu arada yani şöyle söyleyeyim, Togg'u her zaman tutuyoruz. İlk çıktığı güne göre gayet güzel bir araba olduğunu söylüyoruz ama yani Togg'dan bence sürüş olarak daha kullanışlı geldi bana bu araba.
Togg'da beni iten tarafı mesela arka koltuğa oturdum. Gerçekten çok dar. Yani araba heybetli duruyor fakat içerideki hacim beni rahatsız etti.
Ya bagaj olarak da Togg bundan daha ya abi.
O işte oradan da tabii tabii.
Orası farklı. Yani ne istediğine bağlı olarak bu arabayı şekillendirebilirsin. Bagaj çok lazım olmuyor dersen bu araba tercih edilebilir.
Şimdi biz ailemiz geniş olduğu için burada mesela benim çocuğum rahat uyuyamaz yolda, uzun yolda.
Evet. Ya arka hacim olarak çok güzel.
Ama bu arabada rahat uyur.
Evet evet. O konuda bir şey demiyorum ama bagajda iki valiz attığın zaman bunda biter. Çok hızlı biter yani. Biz S U V olarak düşündüğün zaman bagajı önemsiyoruz.
Yani o da ayrı bir.
Bunda da küçük bir bagaj var. Ama bu arabanın zaten en çok tercih edilecek noktası dediğimiz gibi eğer yakıtınız fullse, elektriğiniz fullse bin kilometre yol yapabiliyorsunuz. Togg'da uzun menzili düşündüğüm zaman dört yüz kilometre falan gidiyor. Kısa menzili zaten tamamen şu anda çok düşük. iki yüz kilometre anca gidebiliyorsunuz. Diğer elektrikli arabalar da öyle. Çünkü verdiğinin neredeyse yarısını yapıyor uzun yolda. altı yüz yedi yüz denilen arabalar üç yüz elli dört yüz gidiyor. Bu arabanın hibrit olması güzel. Zaten Toyota Corolla'ların falan da tercih edilmesi mesela bu yüzden. üç üç buçuk litre yakıyorsun benzinde. Gayet güzel, kullanışlı ve uyguna gittiğim bir araba. Teknoloji olarak zaten söylenecek bir şey yok. Ekranlar, tüm sürüş, adaptif sistemler falan her şey bulunuyor. Biraz da böyle ticaretimizi sizlere gösterirken arabayı da inceleyelim istedik. Bu arabadan şu anda piyasada çok fazla yok ama yeni bir gemi iniyor dediğimiz gibi yedi bin tane araba piyasada olacakmış. Farklı farklı modelleri var zaten B Y D'nin. Bakalım göreceğiz. Tutacağını düşünüyorum fiyat, performans ve özelliği kıyasladığım zaman. Şu anda Clio'nun bir dört yüze en fullü satılıyor. Yani Clio'yu düşündüğün zaman bir tane ekran var. Bir de hayalet ekran var. Harici bir özelliği, büyüklüğü yok. Bu araba iki milyona tercih edileceğini düşünüyorum. Yani biraz bakalım ikinci el piyasası otursun, yetkili servisi nasıl olacak, servisi nasıl olacak, ülkemizde üretilmeye başlanacak, tutacak mı, tutmayacak mı? Ama şöyle bir gerçek var ki araba piyasasını bunlar düşüreceğini düşünüyorum. İnanılmaz arttı fiyatlar. Yani Volvo'da bunun emsalini düşündüğün zaman yedi sekiz milyona kadar çıkmış bir fiyatlandırma mevcut. Tabii Volvo ile kıyaslamıyorum ama fiyat olarak kıyasladığında da dört tane bu arabadan alıyorsun abi. Tüm aile üyesine şu arabayı almak mı, bir tane Volvo almak mı?
Bence dört tane bunu almalı.
<laughs> Değil mi abi? Farklı farklı dört rengini almak daha mantıklı.
Çocuğuma kadar alırım ya.
Uğur abicim her şey için teşekkür ediyorum.
Rica ederim güzel kardeşim. Allah güle güle kullanmayı veya bol bereketli kazançlar sağlamayı nasip etsin derim.
Abi Allah razı olsun. Amin abi, Allah razı olsun.
İnşallah bundan sonraki araçlarımda size veririm.
Eyvallah abi.
Siz de bana ev getirin.
İnşallah. Şu anda pazarlık yapmıyoruz. Uğur abiyle dediğimiz gibi bir fiyatta anlaştık. Dedi bir sekiz yüze ben aldım, bir sekiz yüz elliye size bırakayım. Biz de piyasada makul olduğunu düşündüğümüz için hemen ona göre geldik.
üçe beşe bakmam kardeşim. Siz benim için değerlisiniz. Her şey para değil.
Eyvallah abi.
Ben aldığım rakamı biliyorum.
Allah razı olsun.
Sattığım rakamı biliyorum. Faturaları da mevcut.
Faturalı mı abi?
Faturalı abi, yüz yirmi faturası duruyor.
Tamam, süper abi.
Yani sıkıntı yok. Her türlü kullanabilirsiniz aracımı.
Eyvallah.
Güle güle kullanın kardeşim, ne diyeyim.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Bol ekmek yiyin.
Seni de dükkanından alıkoymayalım. Senin dükkanı uğurlayalım. Havada soğuk.
Anahtarı vereyim mi?
Uğurlayalım derken <laughs> Uğur abimizi bir uğurlayalım.
<laughs>
Dükkanda bir çay ısmarla abi ya, donduk.
Gel kahve içelim ya. Çay nedir ya? Sana bir Türk kahvesi yapayım.